İkinci bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aslında ben bölümü tamamladım. Videoyu editlerken şunu fark ettim. Bir giriş cümlesi yapmamışım. Direkt alsatlara başlamışım. Ne gibi bir taktikle devam edeceğimi kısaca üzerine ilave ediyorum. Şu an aslında daha fazla gold'umuz var ama ben varmış gibi davranıyorum. Şu an 19.5 M'imiz var. Yine elixir ağırlıklı devam etmemiz lazım. Şu ilk gold'ları katlaması mesele. Eğer satamayacağımız bir şeyi alıp kitlersek elimize, o zaman sistem sıkışır, devam edemeyiz. Yine ufak ufak item alsatlarına da yöneleceğiz ama alacağımız itemleri çok hızlı satabileceğimiz tarzda şeyler olması lazım ki elimizi sıkıştırmayalım. Ana hedefimiz de şu an premiumumuzun kaç günü kaldığını bilmiyorum. Yan çarda basılı olduğu için ilk bölümde bahsetmiştim. O premiumu bir an önce çıkartmamız lazım. Yine bir sayfa açacağız ondan sonra. Bu arada videoya geçmeden ufak bir konuya daha değinmek istiyorum. Şu ana kadar benim pek şu tarzım değil. İzleyiciye karşı kanala abone olun, işte videoya like atın vesaire, böyle çok fazla mobbing yapmak hoşuma gitmiyor. Ama şunu düşündüm. 1000 abone sınırını geçmişiz. İnsan bir teşekkür eder diye düşündüm. Şu ana kadar desteklerinizi esirgemediniz. Oyundan olsun, kanaldan, yorumdan çok fazla arkadaşımız var. Bu konuda bana yardımcı olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin sayesinde ilk sponsorluk teklifimiz de geldi. Birazdan onun ufak bir tanıtımını yapacağım sizlere. Bu yolda yardımcı olduğunuz için destek olan, olmayan herkese teşekkür ediyorum. Evet, sizlere yeni sponsorumuz gpazar.com'u kısaca tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şu an Silkroad kategorisini yeni yeni yatırım yapıyorlar. Ama siteyi inceledim. Gayet güzel, hızlı bir şekilde çalışıyor. Şurada üst tarafta Silkroad kategorilerini görebilirsiniz. Hatta oynayan arkadaşlar için mobile kısmı da varmış. Hemen şöyle bir seriden bir kontrol edelim. Evet, Game Gami kısmında çok bir problem olmaz zaten. Burada genelde fiyatlar standart. Bir Aysura kısmına da bakalım. Ama burayı iki kategori olarak yapmaları gayet güzel. Normalde bu Joymax Silk ile JC Silk kısmı karışabiliyor çünkü. Bu şekilde ayrı kategoriler yapmaları güzel olmuş. Burada bütün silk kategorileri aktif, güzel, küçük silk grupları da var. Duruma göre onlar da lazım oluyor. GC kısmında da hepsi eklenmiş. Muhtemelen şu 300 GC stoklarda kalmamıştır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Aysora kısmında burada fiyatlar doğrusal artar. O yüzden mesela 300 silke VIP yapmak için ihtiyaç duyuyorsanız 3 tane buradan JC coin de alabilirsiniz. Stok olmadığı durumlarda böyle taktikler yapılabilir.
Aklıma gelmişken seriden şu para yükleme yöntemlerine bakayım. Eğer orada havale vesaire gibi kesintiler var mı acaba? Ne diyor mesela? Yüklenecek tutar. Şurayı 100 lira yapalım. Ödeme yap diyelim. Burada sıfır komisyon olduğunu yazmış zaten. Gayet güzel. Bütün büyük bankalar var. Mesela tıklayalım. 100 lira komisyon yok. İşte de yok. Vakıfta da yok. Evet, havale EFT kısmının komisyonsuz olması gayet güzel arkadaşlar. Kendi kayıt linkimi de açıklama kısmına hem de kanalın açıklama kısmına bırakacağım. Siz de eğer silk ihtiyacınız olursa gpazar.com'u kullanabilirsiniz. Tekrardan sponsorlukları için Gpazar'a da buradan teşekkürler. Bir paket daha 8 level armor satmışız. 9 degree aksesuarları alıyorum. 1M'e koyacağım 777'den alıp. 200K'ya yine aksesuar 9 degree direkt kapıyoruz. 9 degree aksesuar direkt kapıyoruz. 9 degree armor direkt kapıyoruz. 222K'ya bunlar gerçekten çok ucuz. 45K'ya alıyoruz. 200K'ya armorlar 9 degree direkt yapışıyoruz. 3 tane armor satmışız. 3M de buradan geldi. Armorlar çabuk, weaponlar çabuk satılıyor. Bunu da 850'den alıp 1.5'a ya da 1'e atayım, 150K kar edelim. Evet, 3 paket daha elixir satmışız. Şu armorları kapalım. Bir paket daha elixir weapon gitmiş. Bu sefer 8 degree. 3 paket daha elixir sattık arkadaşlar. Bir 3M daha aldık. Şöyle 2 tane incomplete elixir weapon alalım. Çeşit olsun. Bu 10 degree heavy armor sos item için araştırıyordum arkadaşlar bu kategoriyi. Markajı aldım. Bu moon parça 150 M'ydi. Aklınızda bulunsun, bu çarda gol tutmadığım için yan çara geçip konsinyeye koşana kadar arkadaşı almış. 150'den alıp 285'e attı. Bu moon parçalar omuz bile olsa, kolluk bile olsa hala bir 275, 250, 350, belki 400 o civarlarda değeri var, bilginiz olsun. 10 degree Dodging Stone, bunu da alıp 777'ye atıyoruz. 3 posta daha Elixir'ı sattık arkadaşlar incomplete'lere. Alo. Şey mi? Harput server'ından mı? Tamam, hemen geldim, görüşürüz. Tamam, geldim, görüşürüz. 3 posta Elixir. 3 posta Elixir'ı sattık arkadaşlar incomplete'lere. Şu 8 level armorları alalım. Bunlar güzel gidiyor. 555'ten atarız yine.
Bütün armorları satmışız. Dodging Stone'da gitmiş. Toplamda 3.5 M daha almış olduk. Şöyle 9 degree light armorları takibi aldım arkadaşlar. İtem alıp satarsak daha karlı olacaktır. Şöyle bir set attı bir arkadaş. Blue'ları güzel olanlardan, hani bot char'ları falan geçerken kullanır diye iki parçasını alacağım. Normalde daha fazla alabilirim de dursun, 10 degree elixir denk gelebilir. Bir şu sos artı 4 Lex'i alacağım. 7.5'dan alıp 12.5'a atacağım. Bir de şu kafalığı alacağım. Bunu da 7.5'tan alıp 12.5'a atacağım. Normalde artı 5 parça falan da var ama burada stamina bir de HP, MP olarak özellikleri var. Bunlar daha tercih edilir. Diğer parçalar çünkü 8 degree sun itemle aşağı yukarı aynı. O yüzden pek bir mantığı yok. Bunların HP'leri 600 olduğu için biraz da tercih edilme oranları yüksek olur diye düşünüyorum. Şöyle 12.5'tan atalım. 10 degree aksesuarları 5.5'tan alıyoruz. 6.888'den satabiliriz herhalde. Şu weaponların hepsini toplayalım. 9 degree yine. Paramızın yettiği kadar alacağım. Bu kadarmış zaten. Onları 999'a hızlı bir şekilde satarız diye düşünüyorum. Şu armorları da alalım. Evet, şöyle güzel satışlar yakaladık arkadaşlar. İtemleri de 12.5'a satmışız. Elixir'ların da çoğu gitmiş. 37M buradan kar değil daha doğrusu ciro sağladık. Şu kalan elixir'ları atayım, bir item arayalım tekrardan. Şu weapon'ları da alalım, çeşit olsun. Şu armor'ları alalım, çeşitlilik için. Aksesuar alalım. Bir paket daha weapon alalım. Şu armor'u alalım. Bir aksesuar daha alalım. Şunu da alalım. Evet, yine bayağı bir elixir satmışız. Weapon'lar, incomplete'ler, armor'lar 4.5M daha geldi. Şöyle 44M'i tamamladık. Şu weapon'ları da alalım. 9 degree'ler seri gidiyor. Şu 8 level armor'ları alalım. Bunlar güzel gidiyor. Şu incomplete'leri de alalım hatta. Evet, şöyle elixir'lardan bir 5.2M daha kaldırdık. 46M'i geçtik. Şu 10 level armorları 8.5M'den alabiliriz.
Şunları da 9'dan alalım. Böyle 10M 333K'dan gönderiyorum. Evet, şu 9 degree Rope Hands 6 tane Immortal'ı var. O yüzden 8.88'den alıp 15M'den göndereceğim. Şöyle 50 tane Spirit 200'lük Job Blues'u var arkadaşlar. Yani bunlar kolay satılmıyor. Şu an bot çarları vesaire popüler durumda değil Nemrut'ta. Aksine farm çarları azalış eğiliminde. Ama yine de bunlar bir değerini korur. Belki zor satarız. Ama bir 100K'dan alalım. Aynı elixir'lar gibi. Konsinyemiz boş olduğu zaman mesela 3 tane boş yer var. Bu gibi ürünlerle biraz verimliliği arttırmaya çalışalım. Aynı zamanda buraya stalı da bırakırım AFK olduğumuz zamanlarda. Belki hani teker teker bir satma fırsatımız olabilir. 100K'dan alıp 555'e satabilirsek iyi bir ticaret olur. Evet, şöyle spiritleri stalda attım arkadaşlar 555K'dan. En azından AFK olduğumuz zamanlarda bir tane iki tane belki staldan da gönderebiliriz. Boş duracağına bir işe yarasın. Stalda aktif hale gelsin. Ufak ufak kademe kademe yukarı gidelim. Evet, itemi de satmışız arkadaşlar. Armorları da sattık 10 degree. 26M de buradan geldi. Bir paket yalnız kaldı, şu 10 levellikleri hemen satmam lazım. Onun üzerine yoğunlaşacağım şimdi. Evet, diğer armoru da sattık. Bir 10M daha geldi. Şöyle Strike Stone kalmış 100K'ya. Şunu bir 555'e atalım. Evet, Stall'dan 12 tane Spirit satmışız arkadaşlar. Bu arkadaş almış. Belki almaya devam edebilir. Şu armorları da 10M'e alıp bir 11.5 gibi bir deneyelim. Armorları satmışız. Yine bütçemiz yetmedi arkadaşlar. Biraz büyüyene kadar böyle fırsatları kaçıracağız mecbur. 10 degree pantolon denk geldi. Heavy armor. Pantolonlar daha pahalı. Şimdi kolluk, omuzluk vesaire gibi parçalara baz alıp atmış arkadaş. En azından bu seferkini yan çarımla direkt yakaladım. 650'me de gönderdim bunu. Yine 9 degree light armor sos. Chest olmasa almazdım. Chestler biraz daha rahat satılıyor. O yüzden 15'e atıyorum bunu da. Şöyle 9 degree one hand var bir tane. Normalde soslara bu paraları vermem ama 6 tane immortal'ı var. One hand'lerin de 9 degree moon'ları çok fazla olmuyor. Bunu bir arkadaş alıp bir warrior char'ına değerlendirmek isteyebilir. Bir artı 7 yapmak isteyebilir. O yüzden bunu 15'e veriyorum. 25'e atıyorum.
Şöyle boş kalan yerleri de 9 degree Elixir Weapon buldum. Bunlarla dolduralım. Bunlar 1M'e akşam saatlerinde çıtır çıtır satılır. Evet, chest'e 15'e 2 pakette Elixir satmışız. 15M daha alıyoruz buradan. Şu 10 level armorlara kapalım. Armorları da satmışız. Bir 2.3M de buradan kazandık. Şu armorları da alalım 10M'den. Bir tane spirit satmışız yine 500K'dan. 3 paket 9 degree weapon'u sattık. Armor'u sattık. One hand'de tahmin ettiğimiz gibi satılmış. 38M daha aldık. 80M'i geçtik. Garment parçalar şu an çok değerli. Bu 9 degree sosu da 5M'e alıp 8.5'a gönderiyorum. Şu 9 degree sos hands'i de 8M'e alıp 12.5'a atıyorum. Strike Stone'lar 500K'ya gitmiş. Bu 10 degree elixir'ları 7'şer M'den toplayıp 8.5'dan atacağım. Evet, birkaç günün ardından gelebildim arkadaşlar. Sadece bir tane spirit satılmış. Devam ediyorum araştırmaya. Elixir aksesuarları satmışız. 58M de buradan aldık. İlerleyen zamanlarda bunları kategorileştireceğim. Şimdilik dediğim gibi K üzerinden yormak istemiyorum sizi. Buradan nereden baksanız tanesinden 1.25 kar etmişizdir. İşte kaç tane var? 7 tane var. 9M falan kar etmişizdir. Yani ilerleyen zamanlarda bunları daha detaylı hesaplayacağım. Şu armorları kapalım hemen 7M'den. Bir gündür falan bakmadım ama bu kadar düşme ihtimali çok zayıf. Şu elixir'ları da toplayalım 5M'den. Şurada bir paket daha. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şöyle 4 paket armor'u 11.5'a satmışız. Şu kalan 3 paketi de sattık. 33M de buradan geldi. 4 paket elixir satmışız. 8.77'den güzel kar ettik buradan da. Şu armorları 8.88'den alıyoruz direkt. Armor'u satmışız 12.77'ye. Yine chest arkadaşlar 9 degree 8.88'e alıp 15'e atıyorum. Light Armor'daki gibi hızlı satılır diye düşünüyorum. Mesela bu hands'i satamadık henüz 12.5'a. Şu Elixir Armor'ları da alalım 9 degree. 1M'den kolay giriyor bunlar. Şu iki tane Elixir 10 degree'yi de alalım 7.5'tan 8.77'ye atarız. Evet, iki paket Elixir'ı satmışız 10 level. 9 levelleri de sattık. 3 tane 20M daha aldık buradan. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Şu an 119M'e ulaştık. Yalnız maalesef çok fazla vakit harcayamadığım için premium'u çıkartamadık. Şu an yan çara geçiş yapmadım. Tahmini olarak premium'umuzun bittiğini düşünüyorum. O yüzden yine tefeciden borç aldım bir tane premium şu yandaki şahıstan. Bu premium'u basıyorum.
Şimdi yapacağımız olay bu premium'u hızlı bir şekilde çıkartmamız lazım. Şu 100M'den yukarı ufak ufak artık daha kar marjı yüksek ürünlere yönelebiliriz. Şu premium'u çıkartıp kademe kademe biraz daha büyük itemlerin alıp satımına girmek istiyorum. Hani biraz daha beklemek istiyorum çünkü. Arada bir gelip baktığım için en azından alıp sattığımıza değmesi lazım. Diğer bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.